Tesettür örtünmek Allah'ın emridir diyen bir kişi idamla yargılanıyor. Öyle bir devirden bu devire geldik. Cenab-ı Hak nimetini tamamlayacak, öyle yok. İnşallah. İnşallah değerli kardeşlerim, mesela Tahrim suresinde ayeti celilede Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha asa rabbukum en yukeffire ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennatin tecri min tahtihel enhar ila ahiril ayet devam ediyor. Uzun bir ayet. Burada diyor ki müminler cennete girer. Peygamberleriyle birlikte yanlarından nurlarıyla koşarlar diyor. Yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Yanlarında diyor nurlarıyla birlikte koşarlar. Allah onlara bir nur nasip eder. Ama gene de derler ki Rabbena etmim lena nurena. Ya Rab nurumuzu tamamla. Cennet bile bizi doyurmayacak arkadaşlar. Yani diyoruz ya nezih bir ortamda iktifa etmeyeceğiz. Daha güzelini talep edeceğiz. Bugün burada oturan otuz kişi, belki canlı yayında dinleyen yüz kişinin olduğunu farz edelim. yüz otuz kişiyle kanmayacağız. Doymayacağız yani. Kanmak suya kanmak manasında anlayalım. Yani bizi diyeceğiz ki bu hakikatleri melekler zaten işitiyor. Bütün beşere işittireceğiz kaydıyla inşallah bunu derslerimizi mütalaa edeceğiz. Evet. Yani müminler cennette niye daha nur istiyorlar? E, cennete girmişsin, ne istiyorsun daha? Orada müfessirler buyuruyor ki cennette Cenab-ı Hakk'ı isteyeceğiz. Ya Rabbi dünyada bize bu nurları nasip ettin. Kur'an nurunu nasip ettin. Nuru Muhammed'i nasip ettin. Bediüzzaman Said nuru nasip ettin. Nur risalelerini ve eserlerini nasip ettin. Cennette de nurani bir hayat nasip ettin. Ama yok ya Rabbi. Ya nuran nur, ya munevviran nur, ya musavviran nur, ya nuran kable küllün nur, ya nuran bade küllün nur, ya nure leyse mislehu nur olan zatını istiyoruz. Zatını talep ediyoruz ya Rabbi. Bize cemalini göster diye Cenab-ı Hak'tan ne yapacağız? Cennette koşturacağız. Bunu kim diyor? Cenab-ı Hak diyor ayeti celilede.